Ben öyle kötü niyetli bir insan değilim. Anlatsana Zeyno.
Anlatayım. Öyle bir şey olmadı ki biz arkadaşımla burada öyle oturuyorduk hatta.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Hiç öyle olmadı değil mi Remzi? Remziye oley be ölmüş.
Aman içim içim geçti. Doğru söylüyor. Sen nerede benim? Ha burada. Doğru söylüyor. Böyle olmadı.
Nasıl oldu?
Bak tam olarak şöyle oldu.
Hadi artık daha gelmedik mi ya? Elim acıyor.
Geldik. Biraz sabret.
3 saattir de gözüm kapalı. Ama hoşuma da gidiyor.
Tamam. Çıkart artık onları.
Açıyorum o zaman.
Aç.
Bizim evin önündeki park burası.
Sana korkusuz olduğumu söylemiştim.
Sürprizim bu muydu yani?
Hayır tabii ki. Bununla sınırlı değil.
Oha ne çıkardı?
Kız sen hani görmüyordun?
Gözüm açıldı şerefsizim.
Hidayet beni şımartıyorsun.
Her şey bununla sınırlı değil. Bak, sana pasta da aldım.
Hem de en sevdiğim ahududulu.
Neli bir daha söyle.
Ahududulu. Yoksa... Aa! Adam gitti.
Ne oluyor?
Gitti. Gitti. Tam onunla alakası yok ama gıdayla bir alakası yok. Limonataya bağlamayalım. Babam da zaten ölecekti. Bekliyorduk biz bayağı.
Ya sus Necati ya, ne diyorsun sen baba?
Baba kurban olayım. Bak kadın da korkuyor. Bu korkuyor mu? Ne oluyor buna? He? Baba.
Yok yok, o uyuyor. Bir şey yok.
He iyi aman hanımefendi. He kendine.
Necati bir sus Allah aşkına. Kamuran Bey ne yapacağız? Ne olur yardım edin.
Yani böyle durumlarda ilk yardım yapmak gerekir.
Ben suni teneffüs biliyorum.
He, yapın kurban olayım ne olur ya.
Başlıyorum.
Ne olur. Baba ne olur çok para harcadım.
Öpeyim Ajdar.
Ne oluyor? Ne oluyor? Öpeyim Ajdar. O nasıl gülme tövbe estağfurullah. Gel al, al, al.
Ne oluyor? Karım o benim ya.
Yok karınız değil anneniz zannetti.
Ya iki türlü de bana geliyor.
Ya o şey ya baba ne yapıyorsun? Kurban olayım ya.
Şimdi ya şu anda.
Allah Allah. Tamam birazcık bekle düğün bitsin sonra ne yapıyorsan yap. Çok para harcadık.
O ne demek ya Necati Bey?
Ya ortalığı ben sakinleştirmeye çalışıyorum. O yüzden efendim yani. Vallahi ya.
Baba! Baba!
Heh.
Baba abim bir kızın elini tutmuş geliyor. Düğünden kız kaldırmış.
Gelin lan o.
Ben de gelin kaldıracağım baba.
Ya çocuklar.
Ne yapalım karşılayalım? Nasıl geçelim?
Karşılayalım.
Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Necati Bey böyle dümdüz mü karşılayacağız?
Ben tahtla gelsinler dedim, sen şey yapmadınız ama.
Ya sünnet düğünü mü bu?
Hayır Necati Bey, hayır. Yani bir orkestra vesaire bir şey çağırmadınız mı?
Orkestra tutmadı mı Necati?
Tuttum kız, vallahi çok iyi, çok iyi orkestra tuttum yani.
Çok iyi.
Vallahi çok iyi üst düzey ya, yemin ederim. En ünlülerin arkasında çaldım.
Kamuran bana basıyorlar.
Firdevs'cim ama şimdi son mahalledeyiz yani kelimelerimizi seçsek mi acaba? Necati Beyciğim yani bu şekilde olmaz. Bizim çocuklar gece kulübü çıkışına mı yakalandı? Yani bu şekilde hani ünlülerin arkasına çalmışlardı.
Çalmıyorlar. Oğlum siz Osman ünlülerin arkasında demedin mi sen? Söylesene.
Evet, Cem Yılmaz, Nicholas Bendtner, Russell Crowe, Mehmet Günsur hep ben bunların arkasından çaldım.
Vallahi güzel çaldılar bak. Buyurun siz şöyle geçiyorsunuz Osman.
Bence bir muayene edin lütfen.
Tamam o zaman ben bir muayene edeyim. Böyle buyurun.
Tabii.
Bakalım şöyle. Böyle...
Aa, ha, o değil mi bu?
Yok. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Tamam. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Tamam. Böyle ağrı var mı?
Yok. Biraz aşağı şuraya.
Aşağı. Şu buralarda mı ağrı?
Ha, kaşı orayı.
Kaşı mı?
Kaşı. Oh, biraz sağ.
Geçiyor mu böyle ağrı?
Sağ, sağ, sağ.
Böyle iyi mi?
Hiç bu kadar iyi hissetmedim.
Bence ufak bir kas spazmı. Ben bir kas gevşetici yazayım size. Kullanın, sürün onu geçer.
Ama hocam çok affedersiniz işinize bölmek gibi olmasın ama merhabalar efendim, Osman Hacamatoğlu.
Merhaba.
Bence hastanın durumu bana daha bir kritik gibi geldi.
Ne? Kritik derken?
Yani bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama isminiz neydi çok affedersiniz?
Emre ben.
Emre Bey, oturun oturun.
Tabii.
Emre Bey, bence sizde gizli ağrı var.
Gizli ağrı mı?
Evet. 8 milyarda bir görülen bir rahatsızlık.
Bir de dünyada o kadar insan yok ki.
Gizli işte. Bakın, şu an bir hastalığın ilk temsilcisi olabilirsiniz. Hocam müsaade ederseniz ben bir muayene edeyim.
Osman Bey ama siz doktor...
Tamam, önemli değil, önemli değil. Benim için küçük bir mesele ama ben yine de bir bakmak istiyorum. Bakalım bir ağrı var mı? Şöyle bir kontrol edelim.
İlk temsilciyim ya. Keşke gömlek giyseydim.
Şöyle bir bakalım. Şöyle bir ağrı var mı?
Yok.
Şöyle bir ağrı var mı?
Yok.
Şöyle bir ağrı var mı?
Yok mu?
Şöyle bir ağrı yok mu hala?
Bir yok ya sanki böyle.
Şöyle bir ağrı var mı? Var. İşte tamam. Ortaya çıktı. Şu an gizli ağrı ortaya çıktı hocam.
Ya.
Allah'ım sana şükürler olsun. Nasıl bir ana şahitlik ediyoruz biz şu anda? Gizli ağrı ortaya çıktı.
Hocam çok sağ olun.
Ne demek, ne demek? Şey yapacağız. Şimdi bu gizli ağrı ortaya çıktı. Sırada bunu tedavi etmeye geldi. Biz bir MR çekelim lütfen.
Yani ufak bir kas ağrısıydı ya. Krem kullanıp geçecek de
Ya ama teessüf ederim doktor bey. Siz beni geçiştiriyor musunuz ya?
Yok.
Ben MR çektirmek istiyorum ya.
Eğer MR'da çıkmazsa tomografiye bakalım.
Tamam ne olur. O da olsun. Hatta böyle ne kadar alet varsa bir tur bineceğim.
Tamam. Harika, aradım.
İyi misin lan?
Aferin aslanım benim. Yemekten de hiç durmuyor. Hiç yutayım demiyor. Bir tane
Tabii tabii.
Ha.
daha koyuyor. Bir tane daha. Helal olsun. İşte böyle çocuklar lazım bize.
Tabii tabii tabii.
Helal olsun. Ama bak acayip bir adam ya.
Ya.
Sizin oğlan Firuzan Hanım acayip bir çocuk. Şu tekniğe bakar mısınız?
<laughs>
Evet. Şu tekniğe bakar mısınız?
Evet.
Vallahi çok farklı bir çocuk ya.
Gerçekten öyledir. Çok teşekkürler.
Değil mi?
Öyledir. Ha.
Ama o gerçekten elmacık kemiklerini takıma ayrı bir aerodinamik katıyor.
<laughs> Evet.
Evet. Başka bir şey yani.
Evet, ben bana çekmiş. Evet.
Hilmi de bütün topları tutuyor. Panter gibi vallahi. Bak bak bak.
Kimin oğlu? Ya
Ha.
Bak bak
sağ olun,
<laughs>
bak.
sağ olun. Allah razı olsun.
Hacının da şeyi çok iyi. <laughs> Ama en zor bana geldi ya. Neyi?
Çalımları.
Yok.
Şutları.
Yok artık.
Oyun zekası.
Yani...
Baba bu bitti.
Ha, bitiriciliği çok iyi.
Güzel.
Bitti, bitti.
Ulan.
Bak çok iyi bitiriyor çocuk yani.
Neyi bitirdi ya? Dürüm bitirdi çocuk alt üstü.
Evet.
Evet.
Lan maçtan önce 1,5 Adana mı gönderiyor? Hıyar! Yoksa!
Baba genç adamım, yakarım.
Lan bir etrafına bak bir bakayım senin gibisi var mı?
Olsun ya. Şey al, ne
Ama çocuklar şimdi pırlanta gibi yolları açık olsun. Öyle demeyin lütfen.
Tabii canım, hepsinin yolu açık olsun. Heh, hocam.
Beyler siz ne yapıyorsunuz burada? Tribüne çıksanıza.
Ama hocam burası püfür püfür esiyor. Buradan izlesek lütfen.
Tamam buradan izleyin, buradan izleyin. Bakın bugünkü hazırlık maçı çok önemli. Bizim takımdan bazı oyuncular inşallah eğer güzel performans sergilerlerse bir üst takıma göndereceğiz. Orada sözleşmeyi.
Vallahi oley ya.
Çok iyi haber.
Yaşasın ya.
Şükürler olsun.
Çok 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 sevindim.
Çok iyi haber, çok iyi haber. Çok güzel haber.
Şükürler olsun ya.
Çok güzel.
Evet, evet.
Tamam.
Gerçekten çok iyi oldu.
Çok iyi, çok iyi.
Baba ya ben futbolcu olmak istemiyorum.
Ne demek istemiyorum lan? Öyle bir şey yok ya. Sen olacaksın.
Ya
Oğlum bak ben de hep futbolcu olmak istedim. Olamadım. Babam da olmak istedi. Olamadı. Deden de olmak istedi.
Olamadı mı?
Olamadı efendim. Olamadı. Ya zamanında dedeme kazma, babama balta, bana da öküz dediler ya maçta. Vallahi takoz dediler. Oğlum sana kova demeyecekler. Bildiğim her şeyi öğreteceğim sana. Aslanım benim.
ama bana futbol saçma geliyor. 37 adam bir topun peşinde.
Ulan 23'te, 21'de. Ya bu kadar olmaz yavrum. Hadi hadi ısın. Hadi oğlum ısın.
Bak anneciğim, sen forvet oyuncusun.
Dedim ki.
Gel buraya sana. Kimseyle yüz göz olma, tamam mı anneciğim? Kalenin oraya böyle kimseye fark ettirmeden git. Sonra o yuvarlak meşenine, meşeyisine. Ne yuvarlak meşe miydi annem o? Ha?
Meşin yuvarlak, meşin yuvarlak.
Ha! Meşin yuvarlağını filelere at anneciğim, tamam mı?
Serhat Bey siz bir şey demeyecek misiniz oğlana?
Desem ne değişecek ya alem.
Evet. Hadi, hadi çocuklar sallanmayın. Hadi bakalım maç başlıyor.
Hadi çocuklar.
Hadi. Hadi bakalım.
Hadi çocuklar. Buyurun biz oturalım.
Hadi, hadi bakalım, oturalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi. Tamam, güzel, güzel.
Beni hiç ilgilendirmiyor, ben çıkıyorum.
Nereye?
Sana ne?
Aa, ağzımdan kaçıverirse sevgilinle buluşacağın anneme doğru.
Bak seni bitiririm ha.
Aa, bitirirsin. Biz biteriz ama azalmayız kızım.
O ne ya?
Telefonum olsa fon müzik verecektim işte. Telefonum yok ya.
Ay hareketlere bak ya. Bak sen önce ablanla düzgün konuşmayı öğreneceksin, tamam mı?
Annemle de düzgün konuşabilirim. Anne derim, ablam ders çalışacağım diye sevgilisi Tuğan'la sinemaya gidiyor derim. Böyle yan yana oturacaklar derim. Ağızdan öpüşecekler derim. Sosyal mesafeyi hiçe sayacaklar derim.
Ya vallahi döverim seni Metin ha.
Ya ama 200 lira verirsen hiçbir şey demem abla.
Susacaksın.
Tamam.
Al ulan al.
<laughs> Telefon alacağım, telefon alacağım, telefon.
İnşallah aldığın gibi böyle paramparça olur yere düşer.
Anne!
Bağırmasana ya, sus.
50 lirayı da ver o zaman.
Zıkkım! Zıkkım! Anne ara! Anne, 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 anne!
Abartma ya, sadece bir kere anne dedim.
Sus Metin. Hayrola sen nereye?
Anne ben Eylem Nazcanlara ders çalışmaya gideceğim.
Metin?
Ezberledik artık bu lafları anne.
Anneciğim vallahi ders çalışacağım ya.
Anne 200 lira verirsen gerçek bilgiyi veririm sana.
Anne sakın verme 200 lira. Benden de sana Tuğhan'la sinemaya gideceğimi söylememem için 200 lira kopardı.
Ne?
Ya sen ne salaksın ya? Ben bu bilgiyi 200 liraya satacaktım ya.
Müşteriyle papaz olduk. O zaman ben gidiyorum cumartesi.
Ya asla oğlum ne konuşuyorsunuz lan siz? Cumartesi günü Hırvatistan'la eleme maçımız var.
Aa! Ben de diyorum cumartesi bir işim vardı.
Buymuş. Peki deplasmanda mı burada mı?
Ne bu maç? Maç. Ne soruyorsun sen ya?
Ya buradaysa uğrayacağım işe öyle geleceğim maça.
Usta yerine ben bakarım istersen.
Oğlum ben sana dükkanı bırakamıyorum. Kaleyi mi bırakacağım ya?
Lan maç Zagreb'de, Zagreb'de. Ne anlatıyorsunuz ya siz?
Tamam abla ben cumartesi sendeyim. Ha, hadi görüşürüz.
Allah Allah. Of ya. Ben de geleceğim.
Cumartesi ondayım dedim maç varken deplasmandayım de.
Sinyor kusura bakmayın geç kaldım ya.
Sen neredesin oğlum? Seni bekliyoruz hala.
Ben size kaç kere dedim 7-8 maç almayın yetişemiyorum işten.
Lan 7-8 maç ne ya? 7-8 maç ne? Halı saha maçı mı bu ya? Almanlarla milli maç yapıyoruz.
Ne bileyim lan halı sahayı da aynı sahada yapıyoruz, milli maçı da.
Allah Allah ya.
Hem sen bana ne yürüyorsun lan?
Sen ne yürüyorsun? Garson oğlum milli maç var diyorum.
Ne olmuş?
Garsonluk mu milli maç mı? Ne var? Ne var?
Ha?
Ya bir dakika.
Yapmayın! Yapmayın şunu! Bir sakatlık makatlık çıkacak ya. Adam yok yeriniz oynayacak. Ben mi oynayayım bu yaştan sonra?
Oynarsın hocam, biz de bildiğimizden oynamıyoruz yani.
Ya bırak abi sizden var ya hiçbir şey olmaz. Geçen maç 30. dakikada Danilo ben hocam kızla buluşacağım değiştir beni deyince hiçbir şey yok. Ben bir şey söyleyince mi olay ha?
Konu şimdi bana niye geldi ya?
Bırak Allah aşkına.
Tamam küsme gel tamam.
Küsmedim küsmedim ya. Hakemler var odasına latte söyledi onu götüreceğim.
Tamam hadi götür gel.
Tamam hadi.
Ha başkan geldi, başkan. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Vay başkanım hoş geldin. Bir karışık atayım mı sana?
Yok sağ ol, ben yiyip de geldim. Arkada yedim de geldim ben, sağ ol. Şu ikinci yarıyı kurtarma adı altında bir konuşalım He?
Ha işte ben biliyordum. Ben biliyordum.
Evet.
Sen bize inanıyorsun, sen bize güveniyorsun. Bir konuşma bir şey hadi.
Gelin bakayım şöyle güzel bir fikrim var. Beni dinleyin. Şimdi bu yangın öyle suyla sönecek bir yangın değil. Bu petrol yangını. Anladınız mı beni? Şimdi ben diyorum ki Dakika 60'a kadar 3 tane şakkadanan gol atalım.
Tamam.
Almanlar şaşırsın. Lan bu adamlar ayağında top tutamıyordu. Lan ne oluyordu falan derken tık. Şaşkınlar ya, <laughs> anlayamıyorlar tabii. Bir tane daha gol attık. Ne oldu? Yetmedi. Bir tane daha attık. Ne oluyor? 5-5. 5-5 oldu. Hadi 5-5 oldu. Ne oluyor? Nereye doğru gider herkes falan derken o ara şaşkınlıklar bilmem ne. Herkes çil yavrusu gibi dağılıyor. Ondan sonra yetti mi? Yetmedi. Şakkadanak bir gol daha. Al sana 6-5.
Bence çok güzel. Harika. Mümkün mü böyle bir şey?
Ne diyorsunuz?
Mümkün mü böyle bir şey?
Olmaz.
Lan olmaz diye bir de soruyor lan. Olur mu lan böyle bir şey?
Ben olmaz dedim.
Dalga geçiyorum lan sizle. Benimle dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Hey! Geçin lan şuraya, geçin. 30 yıllık tarihimiz var. Hayatınızda kaç kere 6 tane gol... Kaç tane 6 tane gol attınız? He? Kaç kere 6 tane? Beni çıldırtmayın. Teknik direktörünüz siz kimin?
Ben.
Kovuyorum lan seni. Çık dışarı.
Vallahi mı? Ya ben de beni ne zaman kovacaksınız diye bekliyordum ya. Süper. Paris moda haftasına hazırlanayım.
Teknik direktörümüz kim olacak şimdi?
Kimi yapalım paşam? Kimi yapalım? Jose Mourinho olur mu paşam?
Aa, olur olur.
Olur olur. Jürgen Klopp.
Olur, o da olur.
Yılmaz Vural da olabilir.
Yok, olmaz. Ulan sizi... Bulamıyorum bir şey. Kimse kurtaramaz sizi. Yılmaz Vural da kurtaramaz. Ben de kurtaramam.
Ama bu teknik direktörsüz kaldık.
Teknik direktörsüz kaldınız, beni ilgilendirmez. Ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Nereye ya?
Başkanım, başkanım. Çok güzel Ramazan pidesi hazırladım. Şunu yengeye verin, susanmasın.
Çıldırtmayın lan beni! Çıldırtmayın beni! Ben gidiyorum. Taksimetreyi açık bıraktım. Taksi bekliyor. Bak! Hadi hoşça kalın bakalım.
Arkadaşlar.
Başlıyor şimdi mutfakta.